Evet Selin Hanımcığım, şiir kitabı diyelim. O konuya girelim ve ressam, heykeltıraş, şair. Aslında bir de müzik yanınız var ya.
Gelecek şu an.
O da olacak inşallah. Sanatta her şeyi sildiniz, süpürdünüz.
Bu bir insanın kendini mi ifade etme biçimi.
Ne güzel ama. Ve çok da güzel bir şiiriniz var sizin, değil mi? Hepsi güzel de. Bugüne özel, ülkemizin şu an içinde bulunduğu duruma özel bir Mehmetçik şiiriniz olacak sizin.
Evet. Evet, bütün aşk şiirlerinin ortasında bir tane de Mehmetçik şiirim var.
Ne güzel. Ama Mehmetçik de bizim en büyük aşkımız be Selin Hanım.
Evet.
O çocuklarımız orada oldular ki bizler burada biliyorsunuz, görüyorsunuz, rahat rahat programlar yapabiliyoruz.
Tabii ki, tabii ki.
Buradan bütün kışlalara, bütün çocuklarımıza, hepsine gönül dolusu selamlarımızı, sevgilerimizi yolluyoruz. İyi ki varsınız çocuklar. Allah sizi yanlış işlerden korusun, belalardan korusun. Allah korusun sizi sadece, başka bir şey demiyorum. O şiiri alalım mı sizden?
Şimdi bunu böyle bu kitapla ilgili beni yine böyle konuk eden bir televizyon programının sunucusu Zafer Bilgin bana dedi ki çok şaşırdım.
Evet.
Yani bir Fransız kadını gibi bu kadar aşk şiirleri yazmış bir kadının kitabın tam ortasında dedi şehidim Mehmet'im çıktı ve şok oldum dedi bana.
Evet.
<laughs> Hakikaten çok şaşırmış. Ben de ona şunu söyledim, yani ben bu ülkede yaşıyorum. Hangi şartlarda yaşarsam yaşayayım, her şekilde yapılan her şey bizi de etkiliyor.
Evet.
Yani bunun için Cudi Dağları'na çıkmam gerekmiyor. Ben bu vatanın evladı olduğuna göre tabii ki bütün bunları ben de yaşıyorum ve hissediyorum. Okumamı mı istiyorsunuz bu şiiri?
Lütfen. Çok istiyoruz. Ve bu şiiri okuduktan sonra ben de size bir şey söyleyeyim. Cudi'ye ben sizi götüreyim önümüzdeki yaz.
Evet, evet,
Gidelim. Cudi ile Gabar zaten kardeş. Yan yana onlar.
evet.
Buyurun efendim.
Ah Şehidim Mehmet'im şiirin ismi. Sevinciydin doğduğunda babanın. Kulağına okunan ezanlarla kondu adın. Dizini kanattığında bahçede oynarken evladım diye koştuğu bebeğiydin annenin. Davul zurnalarla askere uğurlanan, vatan emrine verilendin. Ah Mehmet'im, aslan yürekli erim, kimler kıydı sana? Oysa çok yaşanacak günlerin vardı daha. Birilerinin oğlu, birilerinin yavuklusu, doğmamış çocukların gelecekteki babasıydın sen. Davul zurnalarla evlenecek, sonunda senin de çocukların olacaktı. Oğlun olunca sevinecek, kızın olunca yerinecek ama yine onu da deli gibi sevecektin.
Koşturacaklardı ardından. Sen de kızacaktın yalancıktan yaramazlık yaptıklarında. Kaşlarını çatacak, arkadaşlarınla askerlik anılarını konuşacaktın. O günleri unutulmaz kılan bizim bir çavuş vardı diye başlayan. Ah şehidim şehidim, aslan yürekli Mehmet'im, sen ki ülkeme canım feda olsun diyendin. Ama bu ülkeye ölün değil, dirindi lazım olan. Bir hayattır elinden alınan, yalnız senin değil, kanayan yüreklerimizle hepimizin hayatıdır giden. Barış olmadan bu ülke ülke olmaz. Birilerinin oğluydun, belki birilerinin sevgilisi, kocası, babası olacaktın sen. Birilerinin oğludur seni vuran da, onun da vardır bir bekleyeni. Bugün sen, yarın o. Yetmez mi kardeşin kardeşe düştüğü, bilinmez midir kanın kanla temizlenmediği? Nerede görülmüştür öfkenin barış balık getirdiği? Oysa çok yaşanacak günlerin vardı daha Mehmet'im. Aslan yürekli erim, şehidim. Bu vatanın kanalı kuzularına, güzel evlatlarına anlat gittiğin o yerlerden. Dünya vurmak, vurulmak için değil, yaşamak ve yaşatmak içindir. Altında da benim bir şeyim var, bir açıklamam var. Onu küçük bir yazı <laughs> olduğu için gözlüksüz okuyamayacağım.
Lütfen. Lütfen.
Anaların, sevgililerin bağrından vatan emrine verilen, ömründe silah görmemiş, çocukluğunda sadece su tabancasıyla oynamış, sapanla kuş kovalamasına bile müsaade etmediğimiz gencecik delikanlılar ve sönen hayatlar. Acaba bir gün birileri anlayacak mı? Sönen yalnız onların değil, bizim hepimizin ocağı. Bu şiir, bu ülkenin bazı evlatları kendilerine farklı bir kimlik atfettiği için Anadolu'da yürek yaralayıcı bir şekilde kardeşin kardeşi vurduğu terör olaylarında şehit olan askerlerimizin anısına adanmıştır. Öyle bir şey.
Kısa bir ara, hemen geliyoruz.
Sevgili izleyiciler, elektrik bildiğiniz üzere çok pahalı bir ihtiyaç. Aman canım benim param çok, istediği kadar zam gelsin, sakın demeyin. Ben sizin için sordum.
ETC yani elektrik tasarruf cihazı nedir?
Elektrik tasarruf cihazı bizim ekonomimize sağlayan bir kumbaradır.
Peki tasarruf ne kadar?
%25 ila %40 arasında tasarruf sağlamaktadır.
Yani ETC elektrik tasarruf cihazı bir elektrik bankası.
Doğrudur. Bizim bir nevi kumbaramız olacak bundan sonra.
Peki bugüne kadar 100 lira gelen bir elektrik faturası ETC cihazı takıldıktan sonra ne kadar gelecek?
60 ila 65 lira arasında değişir.
Fiyatı nedir?
Gelen talepler üzerine 299 lira yerine 129 lira.
Bu elektrik faturaları şalterimi arttırıyor diyenlere ETC'yi öneriyoruz.
Gayrimenkul yatırımcıları için kaçırılmayacak muhteşem bir fırsat. Ankara'nın en güzel yerinde, Gölbaşı'nda 5 villalık muhteşem site. 9500 metre arsa içinde kaba inşaatı bitmiş. Her birisi 12 odalı, kendine ait yüzme havuzlu 5 villa. Ankara'nın Dallas yolu diye bilinen Gölbaşı'nın en değerli bölgesinde, göle hakim her biri 4 katlı, etrafı çevrili 5 muhteşem malikane. Her biri 12 odalı ve 800 metrekare olan bu muhteşem malikanenin her birinin kendisine ait özel havuzu, özel elektrik trafosu ve ortak 150 tonluk su deposu mevcut. Banka kredisine uygun bu muhteşem villalar sahibinden acil satılıktır. Bilgi ve irtibat için telefon 0312 484 77 55.
Gazeteler, televizyonlar, radyolar, internet, milyonlarca haber. Siz ihtiyacınız olan haberlerin kaçına ulaşabiliyorsunuz? Ulaşamadıklarınızın önemini biliyor musunuz? Biz biliyoruz ve sizin için takip ediyoruz. Doğru kaynak, doğru haber aydınlıktır. Nitelikli bilgi için Ajans Press. Medyadaki gözünüz.
Gayrimenkul yatırımcıları için kaçırılmayacak muhteşem bir fırsat. Ankara'nın en güzel yerinde, Gölbaşı'nda 5 villalık muhteşem site. 9500 metre arsa içinde kaba inşaatı bitmiş. Her birisi 12 odalı, kendine ait yüzme havuzlu 5 villa. Ankara'nın Dallas yolu diye bilinen Gölbaşı'nın en değerli bölgesinde, göle hakim her biri 4 katlı, etrafı çevrili 5 muhteşem malikane. Her biri 12 odalı ve 800 metrekare olan bu